Selamünaleyküm arkadaşlar. Bilirəm bizde bir güvercin familyası var ama hiç videosunu çekmedim. Göstermedim. Tamam, haklısınız. Ama sevmirsiniz arkadaş. Neydim? Bende de yani aramızda bizim ailemizde çok da güvercin izleyen kimse yok. O yüzden ben de çok da çekmedim. Göstermedim ama bugün göstermek istiyorum. Yeni yavrularımız var. Bizim sepet kuyruklar. Güzel bir yavruladı. Yumurta vardı daha önce. Çıkar mı çıkmaz mı derken yavrular artık çıkmış. Bugün sizlere onları göstermek istiyorum. Sepet kuyruklarımla birlikteyiz. Sepet kuyruklar süs güvercini. Öyle öbür güvercinler gibi uçup sıçrayamıyorlar. Şu karşıda yeni fark ettim. Şöyle kalp çizmişler. Elif Deniz yazmışlar <laughs> içine. Yani oraya nasıl yazmış onu düşünürüm. Azimle çıkmış oraya güzel bir kalp çizilmiş. Helal olsun, ne diyeyim arkadaş. <laughs> Acaba o taşı gören başka kimse var mı? Bizim burada da öyle birileri yok yani arkadaşlar. Hemen olabilirsiniz. Demek videoya çıksın diye yetti. Daha yakından göstereceğim. Önce güvercinlerimize bakalım. Hem güvercinler de sevgililerin bir göstergesi de olabilir. Bugün de öyle nasip oldu. Yani yeni yapılmış o. Yoksa ben kesin görürdüm. Dikkatliyimdir. Arkadaşlar sepet kuyruk kümesimize girdik. Yıllardır burası böyle. Alt tarafı kullanmıyorlar. O yüzden ben de alt tarafa mesela düşünüyorum ki ya seramaya da ispanç koyalım. Şöyle 908 numaraları da onlar kullansın da muhtemelen tavuklar her zaman gıcıktır. Çıkar en tepedeki yuvaları kullanırlar ama yine de denemek istiyorum. Şimdi bu yuvalarımız boş. Boş da dursun zaten. Sepet kuyruklarımız böyle dikine duran. <laughs> Seramayı da andırıyor. Bak az kalır düşe, az kaldı. Az daha ecilursan düşeceksin geriye. Maşallah. Çok güzel hayvanlar yalnız. Ben çok sevdim. Bütün güvercinleri çıkartırken sepetleri çıkartmadık. Diğer atları bunları Rakkas güvercini diye biliyorum. Farklı bir varsa öyle bir şey, yani yanlışım varsa düzeltirsiniz arkadaşlar. Yanlışım yoksa bir maşallahınızı alırım çünkü gerçekten güzel hayvanlar. Yavrularımız burada. Annemiz de burada zaten. Annemiz de bu arada çok güzel. Altında da çok güzel yine <laughs> yavruları olacak inşallah. Sağ tarafta bir yumurta gördüm, herhalde çıkmamış olan yumurta o. Da altında çıkan yavrumuz var. Acaba kendini rahatsız etsem. Bir rahatsız etsem gösterir misin yavrularını? Altta görüyor musunuz? Çıplak daha mı arkadaş? Çok küçükler ve daha çok çıplaklar. Az daha yaklaştırsak. Evet, korktu. Yavruyu açığa verdi arkadaşlar. Bir taneymiş zaten altındaki yavru. Bir taneymiş kızım. Niye kızıyorsun ki sen o kadar bize ya? Canım benim maşallah. Neyse. Şöyle bir dışarı çıkalım. Bitmedi. O yazıya yakından bakacağız hep birlikte. Nasip olursa. Ha? Ne dediniz? <laughs> Bizim Tokyo burada. Maşallah. Arkada yeni feriklerimiz var. Bunlar sürüye karışan yeni ferikler içeri girmemekte ısrar ediyorlar. Girmeyeceğiz diyorlar. Burada duracağız diyorlar. Ama eninde sonunda gidip sürüye karışacaksınız arkadaş. Yapacak hiçbir şey yok. Yani neredeyse zaten mecbursuz. Şimdi şöyle biraz yaklaşalım. Orada yazılan yazıyı daha yakından göstereceğim. Yani şüphelendim çünkü oraya yazıp bir anlamı yok. Geçen arabalar orayı göremez, tamam mı? Burayı görmesi için birinin ya karşı dağda olacak, şu karşı taraflarda, ya da şu sette falan olacaksın ki göre, o da yine zor. Ben zor fark ettim. Ki en dibinde de benim. Ben öyle zannederim ki ben video çekirem diye biri oraya bir şey yazmış. Bilirler benim yeri. Ki belki çekerem gösteririm diye mi artık. Hem de büyük yazmışlar. O yüzden kırmayacağım. Her kimi ses buyurun. Sizin için oranın videosunu da alıyorum. Arkadaşlar adam erinmemiş. Bayağı da zor oraya çıkıp bir şey yazmak. Yapmış. Bize de onu göstermek düşer. Buyurun. Gördüğünüz gibi koskoca bir kalp çizmiş. Elif ve Deniz yazmış. Allah mutlu etsin. Ne diyeyim. <laughs> Sırf hayvanları sevdiğim için kümesimde güvercin de olsun isteğiyle zamanında güvercin artırdık, getirdik, doldurduk buraları. Ama bir türlü nasip olmadı adam akıllı videosu çekip de üretimini yapmak. Onu da söyleyeyim yani izlenseydi belki getirirdik, gösterirdik ama kimse pek ilgilenmedi güvercinlerle. Bir de ben bilmediğim konular üstünde çok da fazla çekim yapamıyorum. Konuşacak bir şeyim yok. Mesela şu an gösteriyorum güvercinleri ama bilgim yok arkadaşlar. Yani sizler benden daha çok bilgilisinizdir. Tek yaptığımız şey onların rahatı için bir yer oluşturmak. Konforlu bir apartmanları var. Yemleri, suları önünde, 7/24 buradalar. Uçmak isteyen bir hayvan cinsi de değil bunlar. Süs oldukları için öyle gün içerisinde sabah akşam gezip dolaşıyorlar sadece. Ayrıca dışarı çıkartmam gerekmiyor bunları. Ama öbür güvercinleri maalesef her gün dışarı çıkartmak ve uçurmam gerekiyordu. Çok şükür bunlarda öyle bir sıkıntımız yok. İnşallah ileride de başka güvercin cinsi gelir mi? Gelebilir ama gelse bile yine süs olacaktır. Kesinlikle süsten başka hayvan getirmem. Böyle devam ederken kekliklerde göstermezsem olmaz. O ki kanatlılardan başladık. Yani bizim sürüde mesela tavuklar büyük kanatlılar, küçük kanatlılar güvercin, bıldırcın ve keklik olarak sınıflandırıyorum. Haberiniz olsun. <laughs> O yüzden bugün sizlere küçük kanatlılarımızdan devam edelim. Şurada kekliklerimizi daha önce de gösterdim. Kınalı kekliklerim. Keklik yıllar evvel denedik. Sürü içerisinde tavuklarla yaşamayan bir hayvan. Hemen hasta olup ölüyorlar. Ama böyle ayrı bir kafeste bakınca daha iyiler. Geldikleri zaman mesela bayağı bir tünemiştiler. İyi değildiler ama burada Keyifleri yerinde. Otları var. Taşları var. Yemleri var. Suları zaten var. Gezebilecekler engebeli arazi de var. Ki daha ileride zaten daha güzel bir alan da yapacağım onlar için. Yeter ki siz hele bir ötmeye başlayın yazın. Bunlar ötüşüne kurban olurum. Rabbim o kadar güzel yaratmış ki. Ötüşleri, duruşları, tipleri, hareketleri bile birbirinden güzel hayvan arkadaşlar bunlar. Maşallah. Şöyle kapağımızı kapatalım. Yukarıdaki bıldırcınlarımızı gösterirken bir de anılardan bahsedeceğim. Bir tanesini kaybetmiştik ya o bıldırcınların arkadaş. Hey gidi günler. Hey. Yine kaybetmem inşallah. <laughs> Buradan bir Kaliforniya bıldırcınımızdı sanırsam. Aynen. Onlardan biri kaçmıştı. Burada bakın. 3 tane bıldırcınımız kaldı. Normalde 4 düydüler. Ayhan abim hediye vermişti. Çok sağ olsun. Halen daha buradalar. O kaçan bıldırcını bulamadık. Geri de gelmedi maalesef. Bunlarla idare ediyoruz işte. <laughs> Aşırı cins bunlar bu arada. Bunlar da duracak. Sırf süsleri yeter. Yine bunların da ortamı, yeri, yurdu doğal bir ortam. İnşallah bu şekilde de burada devam edecekler. Hiç artırmadım. Artırmaya da çalışmadım. Düşünmüyorum da. Tek derdim şu an mavi bıldırcınlarımızın çıkması. Yumurtaları şu an aldık ama sizlere videosunu paylaşmadım. Çıkım olduğu zaman paylaşacağım. İnşallah nasip olursa bir gün işte buralara kümes yaparsak burada gördüğünüz bütün dağınık hayvanların hepsini oraya alacağız inşallah arkadaşlar. Şimdilik plan proje bundan yana. Tavşanlarımı göstermiyorum. Dediğim gibi bugün küçük kanatlı hayvanlar üzerine bir videom olsun istedim. Hem en azından bu güvercini de bir yoklayalım. Seven arkadaşlar illaki vardır. Merak eden arkadaşlar illaki vardır. Haberiniz olsun. Sepet kuyruğun üstüne ben güvercin tanımıyorum. <laughs> En azından sevebileceğiniz, yanına gidebileceğiniz bir hayvan ırk. Hadi bakayım. Bakın bu güvercin kümesini tamamen kendimiz tasarladık. Babam sağ olsun güzel bir şekilde mimarlığı babama ait. Kendisi yaptı. Bu şekilde bir tasarımla güvercinlerimize ev yapabildik. Balkonu var, içeride apartmanı var. Bayağı bir çay bahçeli ev gibi bir şey oldu yani. Evet arkadaşlar, seviyorum sizlere. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağı kalp atıp <laughs> kalbi ben atırım pardon. Yorum düşmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Kendinize çok dikkat edin. Elif ve Deniz çiftine de hayatta mutluluklar diliyorum. Saygılar, sevgiler. Kendinize mehkem bakın.